Şuraya girmeye gerek var mı?
Nereye? Girilmez ona girelim.
Hayır hayır şey ya.
Yok yok, antik tiyatro yok. Dün çektiysek çekmişiz, çekmediysek artık. Yani sabahtan beri şu an Efes Antik Kent'e geldik ve Efes Antik Kent'e geldiğimi şu an hissediyorum. Ee, ve gerçekten burada böyle dolaşırken, gezinirken burada insanları hayal edebiliyorsun. Buranın bir sahne olduğunu hayal edebiliyorsun ve sahneye çıktığın için heyecanlanıyorsun. Mesela oraya çıkınca gerçekten şey, e, seyirci olduğunu hissediyorsun. Burada da gerçekten sahneye çıktığını hissediyorsun. Çok enteresan, çok büyük. Bir sürü antik kent gezdik, baktık falan. Hepsi yalan, tek antik kent burası bence. Diğerleri birazcık Apache antik kenti gibi, çakma antik kent gibi yani çok yıkık dökük. O yüzden çok hayal, bir şey hayal ettirmiyor sana bir şey. Ama burası daha başlangıçta böyle şeyler hayal ettirdi. Sesimi duyuyorsun değil mi? Buranın öyle bir şey yok muydu? Ses duyuluyordu her yerden falan. Tamam, şunu da, bunu demiyorum. Bir öncekileri duydun mu? Demek ki o kadar büyük bir ambiyans yokmuş. Hani buradan konuşunca ta tepedeki adam duyuyordu. Demek ki duymuyormuş. Beni çek.
Anlatabilirsin.
Şimdi hadi bilgi vereyim. Hadi bu sefer biraz bilgi vereyim. Şimdi duvardaki delikleri açıklamaya gelirsek. Bu doğru bilgi diye düşünüyorum. İşte bin dokuz yüz on beş zamanında İngilizler burada kazı izni alıyorlarmış Osmanlı'dan. E, bu, bu arada tabii İngiltere, Osmanlı, İstanbul hükümeti yani şey İngiliz sömürgesi altında. O yüzden izin veriyorlar ve buradaki geliyorlar İngilizler, buradaki taşları oyuyorlar, oyuyorlar, oyuyorlar. Ne buluyorlar bu arada?
Altın bulmaya çalışıyorlar.
Altın bulmaya çalışıyorlar, madalyon bulmaya çalışıyorlar. Bulup bulmadıkları hakkında hiçbir fikrimiz yok.
Yani ne çıkar?
İngiliz bir turist bulursak sorarız. <laughs> Buldunuz mu abi diye. <laughs> Şimdi benim dünyada ilgimi çeken bazı konular var. Hepinizin olduğu gibi. Bunlardan bir tanesi reklam ve pazarlama. Bir tanesi de şimdi söyleyeceğim konu ve bu ikisi tarihte bir araya geliyorlar. Tamam mı? Ve çok ilginç bir şeye imza atıyorlar. Bu da Efes'te oluyor. Nasıl oluyor? Şimdi şu gördüğünüz mermer oyma. Tamam, okey. Dünyadaki ilk reklam. Peki neyin reklamı? Bu da ilgimi çeken ikinci mevzu. Türkçe biliyor musunuz? No. Okay. O yüzden konuşmamı Türkçe devam ettiriyorum. <laughs> Ee, siz Türkçe biliyor musunuz? Harika, tamam. Dünyada ilk reklam bu. Ee, ne reklamı? Bu da ilgimi çeken ikinci konu oluyor işte. Bu e, genel ev reklamı.
Şimdi hem genel ev hem de ilk reklam burada bir araya geliyor. Peki niye parmağıyla göstermiyor, ayağıyla gösteriyor?
Yani o tarafa doğru. O zaman o zamanlarda ok icat edilmemiş.
Ha, adımlarını o tarafa doğru atlıyor yani.
Yani şöyle, bu tarafa doğru diye bir ok yok. Peki niye burada genel ev var? Ve reklama ihtiyaç var?
Peki niye burada? Peki niye burada genel ev var ve reklama ihtiyaç var diye soracaksınız bana.
Sen cevaplayacaksın diye umuyoruz.
Çünkü bu bir ihtiyaç.
Biraz düşünebiliriz.
<laughs>
Evet, bu bir ihtiyaç ama acaba bu ihtiyaç burada yaşayan Efeslilerin ihtiyacı mı? Ve neden böyle bir ana yol üzerinde?
Ha bak, karşıda neresi var? Hemen bakalım. Karşıda yamaç evler var. Yamaç evlerde zenginlerin yaşadığı bölge. O zaman bunu e, şimdi genel ev olayı da pahalı bir olay muhtemelen. O yüzden benim hedef kitlem hangisi? Zenginler mi?
Zenginler. Lan zenginler hep orada zaten.
O zaman e, tamam.
Burada başka bir şey vardı ama.
Benim o zaman
Az önce gördük. Deniz üç kilometre geriye çekilmiş.
liman. Okey.
Biz?
Ayağımızı sürdük, bereketli oldu. Bak genel eve bir sürü müşteri. <laughs> Şimdi bilgileri birleştiriyoruz. Çok kafa karışıklığı yaratmaya gerek yok. Biraz önce arkadaşımız bize limanı göstermişti. Ondan sonra demiş ki burası hani limandı, ağaç, dağların arasından geliyordu, Efes'i görüyordu. Sonra dedim hatta ben o göle ne olmuş dedim, denize ne olmuş dedim. Arkadaşım dedi ki e, belediye doldurmuş dedi orayı dedi. Hayır dedim, hayır.
Hayır, no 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 no.
<laughs> Alüvyonlar doldurdu. Doğa olayı dedim bu.
Kimler?
Alüvyonlar.
Alüvyonlar küçük insanlar.
Onlar doldurdular ve orası kara parçası oldu. Deniz uzaklaştı. Aslında deniz orada hala. Ama içine atıyordu. <laughs> Neyse, limanla gelen adamlar ne yapar gemiciler?
Nereye kadar doldurmuyor?
Uzun yoldan geldikleri için sevişmek isterler. Sevişmek isteyen insanların ihtiyaçlarını bir şekilde gidermek gerekiyor. Bu böyle yani bunu sorgulamanın bir anlamı yok <laughs> bence ahlaki olarak. O yüzden de ilk reklamı burası ana cadde olduğunu düşünürsek eğer, işte burasını Fevzi Çakmak Caddesi gibi düşünün. Fevzi Çakmak Caddesi diye bir cadde hiç haberim bile yok bu arada. Öyle bir cadde var mı bilmiyorum bile.
Niye gideceğim?
Bilmiyorum.
İstiklal Caddesi mesela.
İstiklal Caddesi gibi düşünün burayı.
Bak.
<laughs> İstiklal Caddesi gibi düşünün burayı ve buraya geliyor adam tabii, yani iner inmez buraya gelecek, gezecek, ihtiyaçlarını karşılayacak. E, popüler bir cadde. Ne yapacağım? Onun yürüyüş yolu üzerine reklam koyacağım. Mantıklı mı? Mantıklı. Hala bunu oturtamayan renkli markalar var mesela. Koyuyor, yol üzerine koyuyor. Tabii insan yere bakar bakar mı yürür? Onu bilmiyorum. Orada bir şey olayı var. Tamam. O yüzden bu yolun sonunda bir genel ev var. Bunu biliyoruz en azından. Bu yolun sonunda bir kütüphane de var ama o umurumuzda değil. <laughs> Biz genel evi arıyoruz.
Biz genel ev seviyoruz. Yani yazar birazdan şurası genele, burası bilmem ne de buranın tuvaletleri çok ilginç.
Biz hep pislik peşindeyiz. <laughs> Pislik seviyoruz yani. O halde pislik varsa.
Yani tuvalet kavramı böyle tek başına da kalkabileceğim bir yer olarak değil, sosyalleşebileceğim bir alan olarak geçiyor burada.
Evet. Demek ki bu dört duvar arasında boşaltım yapma olayı daha sonra olan bir şeydi. Önceden insanlar bunu hep beraber yapıyordu.
Şu an Yamaç Evler'deyim ama çok kötü bir şey yaşadım. Şimdi Efes Yamaç Evler'e girebilmek için yirmi T L ekstra para vermeniz gerekiyor. Müze kart falan geçerli değil. Ondan sonra hatta dedim ki böyle ya bak öğrenci olmamın, müze kart sahibi olmamın hiç mi önemi yok dedim. Ondan sonra hayır dedi. Herkes yirmi T L ekstra verecek. Bu Yamaç Evler'de zaten o dönemin zengin halkı yaşıyor. Ee, ve dedim ki hatta içimden de bak dedim o zaman da zenginler yaşamış. Şimdi dedim parası olmayan giremiyor Yamaç Evler'e diye. İçimden saydırırken sonra dedim ki adam diyordur ki kızın elinde iPhone'u var. Ondan sonra yirmi T L'nin lafını yapıyor diyordur dedim. Çünkü ben o zaman yaparım. Ve Yamaç Evler'e girdim. Elimden bir şey telefon paramparça olup yere düştü. Yani paramparça olmadı tabii. Kabından ayrılıp yere düştü. Bu da abartı sanat oluyor. Elimden kaydı ve taşların arasına düştü. Ondan sonra ben yani aklıma bin bir sürü şey geçti. Zaten iPhone'ları biliyorsunuz kırılması için yapmışlar ekranlarını. Ondan sonra ama şükürler olsun hiçbir şey olmadı. O yüzden yirmi T L başımın gözümün sadakası olsun. Hiç umurumda bile, önemli bile değil. Ee, ve şu an Yamaç Evler'deyiz. Umarım da düzgün bir çekim yapıyordur. O yüzden bir kontrol edeceğim. Şimdi Yamaç Evler'de gezeceğim. Burada mozaikler var. Aslında benim çok bilgim de yok. Bilgisiz bilgisiz konuşacağım. Burada e, kat kat burası ve zenginlerin yaşadığı bir bölge. Oturma birimi alttaki mermer salon. Evet, her tarafta mermerler var. Zaten mermer galiba zenginlik göstergesi. Çok korkunçtu gerçekten. Çok korkunçtu. Telefon düştü. Wow. E, bu arada müze kart geçmemesinin ve para talep etmelerinin sebebi olarak da şey açıklamışlar girişinde. Ee, çok sınırlı sayıda insan kaldırabilecek kapasiteye sahip olduğu için e, girişinde müze kart geçmiyor ve para almak zorundayız diye bir açıklama yapmışlar. İnsan hayal edebiliyor musunuz burada gezerken? Hayal edebiliyorsanız burası almış demektir.
Yukarı doğru çıktıkça acaba zenginlik seviyeleri artıyor mu insanların? Bir harcama listesi varmış duvarların birinde. Çok enteresan. Neyse okuyayım size o harcama listesini. Yemiş, küçük incirler, arpa, kalitike için bir denarius, odun, soğan, kimyon harcama listesi. Neyse, tam evcilik oynamalık gerçekten. Yeğenim Aliye'ye buradan sesleniyorum. Burası tam senlik. Eğer girilmez yazılar olmasaydı <laughs> çok güzel evcilik oynayabilirdim burada. Barbie evine benzettim ya. Yuh bana. Resmen yuh. Koskoca yamaç evleri Barbie evine benzettim. Şu harita bedenleri görebiliyorsanız göstereyim. Yamaç evler bu kadar. Sizi bilgi ışığımla aydınlattığımı düşünüyorum. Şaka bir yana kendimce gezdirdim sizi. Biraz da tek başıma gezeceğim. Görüşürüz. Şimdi sizi ilk kanalizasyon sistemlerinden biriyle tanıştıracağım. İlk olduğuna ben karar verdim. Bu bilgiyi nereden aldım bilmiyorum. İ- Ama güzel bir kanalizasyon sistemi. Buradan yapıyorsun. Buradan su akıyor.
Hop gidiyor.
E, alıp götürüyor. O Sivaslı abiyi tanırsınız. Ben de bir Sivaslı olarak bu ilk konu çok ilgimi çekiyor. Tuvaletler konusu. Şimdi şöyle, o abiyi Sivaslı abiden hatırlayacaksınız. Diyor ki hani ilk gelip tuvaletleri yıktılar. Bu insanlar nereye yapsınlar tuvaletlerini? Biri bana tuvalet sorduğu zaman diyeceğim ki git belediyenin önüne yap diyeceğim diyor. O abiyi hatırlayacaksınız. O abiye ithafen bu bölümü çekmek istiyorum. Burası tuvaletler bölümü.
Efesliler nereye yapacak?
Ondan sonra şimdi bu Efesli arkadaşlarımız tuvalet ihtiyaçlarını burada gideriyorlar. Ama ilginçtir, çok az mesafe var. Demek ki bunların popişleri <laughs> küçük, küçükmüş birazcık. Ya iki tane Efes'i yan yana yapamaz bence. Sence yapabilir mi?
Belki yapabilir. Efeslilerin yakınlığına bağlı.
Evet, belki onlar birbirine değmesinden rahatsız olmuyorsa tenlerinin yapabilirler. Ama burada anlıyoruz ki tuvalette mahrem duygusu o zamanlar çok gelişmemiş. Yani tuvalet aslında onlar için sosyalleşme yeriymiş. Ama şunu düşünelim, hala tuvaletler sosyalleşme yeri. Ve tuvaletteyken konuşmak kadar keyifli bir şey yoktur. Ben hala tuvaletteyken telefonda konuşmayı çok severim. Tabii samimi olduğum insanlarla yapıyorum. Bu gerçekten tuvaletteyken insanın rahatlaması, rahatlarken konuşması ve içini dökmesi bence çok önemli bir nokta. O yüzden sosyalleşmek için doğru bir yer. Liseyi düşün, lisede kızlar tuvalette konuşurlar, buluşurlar. Yani demek ki tuvalette sosyalleşebilir. O yüzden ne yapıyoruz? Tuvaletteki mahrem duygusundan kurtulup artık o duvarlarımızı kaldırıyoruz. Burası Efes'teki eminim aklınıza kalacak tek yer. Çünkü benim... <laughs> Tamam, okey. İyi dalga geçtik. Ama dediğim gibi ben tarih turu yapmıyorum burada. Efes'le ilgili gerçekten sağlam bilgi edinmek istiyorsanız açıp okuyun. <laughs> Açıp okuyun.
Çünkü muhtemelen ne kadar doğru bilgi vermeye çalışsam da yanlış bilgi vereceğim. Sen çıkacaksın, araştıracaksın, diyeceksin ki abi burada bu bilgiyi yanlış vermişsin şey, falan yapacaksın. Hiç gerek yok. O yüzden vurabildiğimiz kadar geyiğin dibine vuralım. Sen beni geyik yaptığım için eleştir. Değil mi?
Evet evet.
Evet ama ilk iş gidip gerçekten Efes'le ilgili bir kitap alıp okuyacağım. Çünkü gerçekten
Çok fazla şey vardır burada.
evet, evet çok büyük bir şehir yani. Mesela biraz önceki rehber arkadaş bu caddeyi böyle şey cadde, yoğun bir cadde olarak söyledi. Yani böyle işte İstiklal Caddesi olarak, Tunalı Hilmi olarak tanımladı. Ve işte burada mağazaların olduğunu söyledi işte. Ama böyle lüks mağazalar. Armani'dir, Gucci'dir, Louis Vuitton'dur. O tarz, tabii onlar yokmuş da yani. O tarz mağazalar varmış önceden burada. Onu da rehberden duyduğum için, yani kesin bilgi olduğu için söylüyorum. Yoksa bana ne? Teşekkürler.